Sahil etkinlik alanında yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusu var. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi televizyonu ekranlarından bir coşkulu kutlamayla merhaba diyoruz ve bu noktada arkadaşım Betül'le beraber canlı yayındayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki gün boyunca sürecek etkinlikleri başladı. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi yine çok renkli, sürprizlerle dolu bir etkinlik planlaması yaptı ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı coşkuyla kutlanıyor. Ben Özgür Deniz Kaya ve bugün bu coşkuyu sizlerle beraber yaşayacağız. Sizleri de bu coşkuya bekliyoruz Maltepe etkinlik alanına. Hemen Betül'e sormak istiyorum. Nasıl başladı? Saatlerdir buradayız. Nasıl bir planlama var? Hangi sanatçılar burada? Senden biraz detaylar alalım.
Evet Özgür, senin de söylediğin gibi yüzüncü yıl kutlamaları Maltepe Sahil Etkinlik Alanı'nda coşkuyla devam ediyor. Saatler ilerledikçe buradaki coşku da artıyor. Öğle saatlerinde de yaptığımız yayınlarda buradaki atmosferi sizlere aktarmıştık. Saat on ikide kapılar açılmıştı burada ve saatler ilerledikçe kalabalık da artıyor. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz sahnede öğle saatlerinden itibaren etkinlikler başladı ve biraz önce konserler de başladı. Şu an arkamızdaki sahnede Nova Norda sahne alıyor ve İstanbullular Cumhuriyet coşkusunu burada yaşıyorlar. İki gün boyunca devam edecek burada etkinlikler. Yalnızca bugün değil, yarın da devam edecek. Bugün kimler sahne alacak burada hemen söyleyelim. Kolektif İstanbul öncelikle sahne alacak. Nova Norda şu anda sahnede. Selçuk Balcı, Ozbi, Madrigal ve akşam saatlerinde Melike Şahin ve Gazapizm burada coşkuyu artıracak. Yarın da aynı şekilde devam edecek.
Ee, Betül, biraz da şu çevreden biraz bahsetmeni istiyorum. Çünkü dakikalar geçtikçe aslında akşama doğru yoğun bir kalabalık var. Biraz da bahseder misin? Hangi birimler var? Erhan'dan da rica edelim. Erhan da biraz göstersin istersen.
Evet, İstanbullular burada konser saatlerini beklerken sabahın ilk saatlerinden itibaren vakit geçirebileceği alanlar da var. Beltur Kafe olmak üzere İstanbul Kitapçısı, oyun alanları gibi birçok alan kuruldu İstanbullular için. Onlar da sabah erken saatlerde buraya gelenler konserleri beklerken burada vakit geçirdiler. yediden yetmişe her yaştan İstanbullu kamp sandalyelerini alarak burada bu alanı doldurdular ve konserlerin tadını çıkarıyorlar şu anda.
Betül, hemen sorayım. Biraz da böyle arkada istersen Türkiye'nin en görkemli, en büyük sahnelerinden biri, hatta en büyüğü diyebilir miyiz? Yarınki etkinlikleri burada mı izleyecekler? Biraz da kameraman arkadaşım Erhan Allah da göstersin.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi günler öncesinden burada hazırlıklara başlamıştı. İstanbul'un en görkemli sahnesi Maltepe Sahil Etkinlik Alanı'nda kuruldu.
Evet, arkamızda gördüğünüz gibi yarın asıl etkinlikler orada gerçekleştirecek ve orada kimler sahne alacak hemen onları da söyleyelim isterseniz. Öncelikle Zülfü Livaneli, İskender Paydaş ve Orkestrası, Duman, Kubat, Edis ve Sıla olmak üzere çok sayıda önemli isim yine bu sahnede olacak ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu burada İstanbullularla birlikte bu coşkuyu yaşayacaklar.
E, sahneye dönelim mi biraz Erhan? E, sahnede de çünkü şu anda e, sanatçılarımız artık sahne almaya başladı ve İstanbullular Maltepe sahil etkinlik alanında aslında çok yoğun bir coşku yaşıyor. Çünkü bugün artık e, geri sayım başlayacak yirmi dokuz Ekim için, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için çok önemli etkinlikler var. E, tabii ki bu noktada Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını da saygıyla, özlemle, minnetle anıyoruz. Bunu da söyleyelim ve herkesi de Maltepe etkinlik alanına bekleyelim.
Evet, saatler ilerledikçe buradaki coşku da artıyor. İstanbulluları bu alana bekliyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki gün boyunca toplu taşıma araçlarında ücretsiz olarak hizmet verecekti. Siz de bu alana gelmek ve bu coşkuyu hep birlikte yaşamak isterseniz Maltepe Sahil Etkinlik Alanı'na gelebilirsiniz.
Yine söyleyelim, yine coşkuyla kutlayacağımız nice yüzyıllara diyelim ve yaşasın Cumhuriyet diyelim.
Sözü sahneye bırakalım.
Dolu dolu gözlerle gel barışalım, tanışalım.